Evet, şu anda topun başına Burak geldi. Kaleci kalesine dikkatli. Evet, hakem işaretini vermek üzere. Hakem düdüğünü çaldı. Burak geldi. Vurdu ve gol.
Türkay geldi. Durum iki iki attı. Türkay üç iki yaptı. Hüseyin. Pardon. Hüseyin. Hüseyin evet. Hüseyin golü. Ee, burada görelim bakalım. Sonuç gol olacak mı? Evet. Evet, Mücahit vurdu. Kaleci kurtardı.
Kaleci kurtardı.
Evet kardeşimiz. Şekil değil mi? Evet. Topun başına e, Gencer'den kim geldi? altı numara mı? Evet. Golü yazdı.
Altı numara.
altı numaralı oyuncumuz. altı numaralı oyuncumuz Berk. Evet, Berk. dört numaralı oyuncumuz dört numaralı Mert geldi. İmam Hatip'ten Mert. Evet. E, Gönen'den Mert atışı kullanıyor. Kullandı. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Pozisyonda da itiraz vardı. İtiraz vardı. Ee, o itirazı geçerli saymadı ama ikinci pozisyonda itiraz geçerli saydı. Mert e, bir atışı tekrar kullanıyor. Evet. Evet, hakem düdüğünü çaldı. Mert atışını kullandı. Ama kalecinin parmakları dört düştü. dört dört oldu. Evet. E, beş dört.
Gol.
beş dört atan kimdi? on bir numara. Dün Enes bir gol kaçırmıştı penaltılarda. E, Enes bakalım.
Bugün de üstüne aut atar.
Enes bugün durumu beş beş yapacak mı? Evet, Enes kaçırdığı anda penaltı atışları bitiyor. Çok e, önemli bir atış. Enes vurdu. Yapma Enes.
Tahminimiz doğru çıktı.
Evet, Enes e, yine e, out. Yandan ve beş dört bitti. Evet, bu pozisyonları çekiyoruz şu anda.
Ee, Recep Gencer önemli bir e, aşama kaydetti bu turnuvada. Finali kaybetse de e, üçüncü karşılaşmasını penaltılarda kazandı. Hocam e, nasıl bulduk takımı? Sizin için bu başarı yeterli mi?
Evet, bu sene takımımız e, tamamen yenilendi. Daha çok doksan sekiz doğumlulardan, e, dokuzuncu sınıflardan e, takım kurduk. Yani takım tamamen yeni olduğu için e, birbirlerine e, uyum sorunu oldu. Ancak biliyorduk ki çocuklar istediği zaman e, her şeyi başarabilecekler.
Evet.
Biz aslında yani final oynamayı hak ediyorduk ama e, E M L maçında yaşadığımız şanssızlıklar, penaltı atışlar, yine hep şanssızlıktan ötürü, sakatlıklardan dolayı e, finale gelemedik.
Evet.
Ama olsun, en azından e, teselli olarak üçüncülüğü aldık. Ama ileride herhalde takımımız daha iyi yerlere gelecektir. E, birinci ve ikinci olan takımlarımızı da tebrik ediyoruz. Önemli olan takımımızda diğer takımlara karşı herhangi bir centilmenliğe aykırı hareket olmayışı, hakemlere karşı yine herhangi bir e, olumsuz davranışın olmaması bize bir eğitmen olarak da e, önemli olarak da etkiledi.
Evet.
Okulumuzda e, gurur duyuyoruz. İnşallah ileride daha iyi yerlere geleceğiz.
Evet, teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
İyi günler.
Şu anda Gönen İmam Hatip e, Lisesi takımının hocası Mutlu Hocam'la birlikteyiz. Hocam bu, geçen sene katılmadınız ama bu sene büyük başarı elde ettiniz. Siz e, gelinen noktada oynanan oyundan ve neticeden memnun musunuz? Sizi tatmin etti mi?
Tabii biz daha yeni kurulan bir takımız. Daha iki aylık bir takımız biz.
Evet.
Yani e, birçok öğrencimiz dokuzuncu ve onuncu sınıf. Yani önümüzdeki yıllara yatırım yapıyoruz şu an. Yani şu an memnunum yani ben e, biz beklediğimizin biraz üstündeyiz aslında yani şu an. Hatta e, üzerinde olduğumuzu düşünüyorum.
Beklediğinizin üzerine bir başarı elde ettiniz. Evet.
E, dediğim gibi iki finalde penaltılara kaybettik. Şu an birincilik maçı da yapabilirdik. Sağlık olsun diyoruz. Artık önümüzdeki sene yani önümüzdeki seneye bakacağız artık yani.
Önümüzdeki yıla bakıyoruz diyorsunuz. Evet, teşekkür ediyoruz.
Hı hı, teşekkürler.
Başarılar diliyoruz hocam. Şu anda Gönen İmam Hatip Lisesi'nin kalecisi Enes'le birlikteyiz. Enes, turnuvada çok başarılı bir performans çizdin ama e, penaltı atışlarında nedense sınıfta kaldın. Demek ki tutmasını biliyorsun ama atmasını bilmiyorsun. Sence nasıl geçti?
Evet, evet öyle.
Ya, takımca yeni kurulan bir takımız zaten yani şu an çoğu zaten dokuz var, on var. Yani bir on iki olarak bir kaptan çıkan vardı önceden işte.
Evet.
O vardı. Yani yeni kurulduğumuz için tam bir anlaşma yok ama yine iyi oynadık maçlarda. İki maçı kazandık. Ha, penaltılara da gittik, bırakmadık maçları ama olmayınca olmuyor yani.
Evet, penaltıların ikisini de dışarı attın. Bunu neye bağlıyorsun?
Yani işte o. Aynen.
Nazar nazar.
Demek ki onların da atmasını istemiyoruz. Biz de atamıyoruz yani öyle bir şey yani.
Evet, teşekkür ediyorum.
Öyle bir şey.
Başarılar diliyorum.